Aynı fazlı özdeş kaynaklar 8 cm dalga boylu dalgalar üretmekte olup oluşturdukları girişim deseninde 7 tane dalga katarı oluşmaktadır. X, K2 arası uzaklık 3 cm olduğuna göre kaynaklar arası uzaklık kaç santimetredir? Şimdi bize verilen bilgileri şeklimize aktaralım. X, K2 mesafesi 3 cm olarak verilmiş. Bir de arkadaşlar dalga boyu 8 cm. Bunu biliyoruz. Onu da yazalım. Bu arada 7 tane de dalga katarı oluşmuş. Aynı fazlı çalışan iki kaynağı birleştiren doğrunun tam ortasında oluşan sıfırıncı dalga katarıdır arkadaşlar. Şimdi toplam 7 tane oluşmuş. Bu sıfır ikisine eşit mesafede. Dolayısıyla arkadaşlar bakınız burada birinci, burada da ikinci dalga katarı oluşmuş olması gerekir. Yazalım. Birinci katar, ikinci katar. Şimdi bu durumun aynısı simetrik olarak diğer tarafta da oluşuyor. Birinci katar, ikinci katar ve üçüncü katar. Burada arkadaşlar şimdi biz kaynaklar arası mesafeyi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi temel olarak şu bilgiye sahip olmamız gerekir. Mesela üçüncü dalga katarı üzerindeki herhangi bir noktayı alalım. Bu noktalardan herhangi birinin kaynaklara olan uzaklıkları farkı eşit olmalıdır. Mesela X noktasını işaretledim. X noktasının birinci kaynağı olan uzaklık ile ikinci kaynağı olan uzaklık farkı daima arkadaşlar aynı olacaktır. Bir nokta daha işaretleyelim. Mesela şurası olsun arkadaşlar. O nokta içinde yine bakınız kaynaklara olan uzaklık farkı aynı olmalıdır. Ne demek istiyoruz? Şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakınız mesela şuradaki mesafeye D diyelim. K1 kaynağının 3. dalga katarı çizgisine olan mesafe D kadar. K2 kaynağının 3. dalga katarı üzerindeki X noktasına uzaklığı 3 cm. Biz buna arkadaşlar yol farkı diyoruz. Yol farkı katar çizgileri için dalga boyunun tam katı olmalıdır. Buradaki N de arkadaşlar kaçıncı katar olduğunu belirtir. Dolayısıyla yol farkı eşittir. N'in yerine 3 yazacağız. Bakınız dalga boyu da 8 cm verilmişti. Buradan arkadaşlar D eşittir. Burası 24. Eksi 3 buraya giderse 27 santim olur. Şimdi bizden D mesafesini değil kaynaklar arası uzaklığı istemişti. Kaynaklar arası mesafe yani K1'den K2'ye olan mesafe 27 artı burada da 3 santimetre olduğuna göre bu mesafe arkadaşlar D artı 3 30 santimetre bulunur. Cevabımız D seçeneği olur.